Uçuş yasağı getirilen ülkelerdeki Türk vatandaşlarına on sekiz Mart'a kadar süre tanınmıştı. O süre iki gün geri çekildi ve Ulaştırma Bakanlığı son çağrıyı yaptı. Dönmek isteyenler için an itibariyle beş saatten de kısa bir süre kaldı.
Uçuş yasağı kararı alınan ülkelerdeki Türkler için geri sayım sürerken Ulaştırma Bakanlığı bir son dakika değişikliğini açıkladı. Yurda dönüş için tanınan süre iki gün geri çekildi. Yani bu gece yarısı saat tam sıfır sıfırda son girişler yapılacak. Hayati derecede önemli virüs önlemleri çerçevesinde alınmıştı o karar. on bir ülkeye uçuş yasağı getirilince halen o ülkelerde olanlar ne yapacak sorusu gündeme gelmişti.
Bu vatandaşlarımızı da e, oralarda bırakmamız söz konusu değil.
Azerbaycan, Gürcistan, Almanya, Fransa, İspanya, Norveç, Danimarka, Belçika, Avusturya, İsveç ve Hollanda'dan yapılacak uçuşları kapsıyor o karar. Bu gece yarısından itibaren girişler tamamen duracak. Söz konusu ülkelerden dönenlere on dört gün süreyle karantina şartı da getirildi. Peki dönüşler nasıl sağlanacak? Dışişleri Bakanlığı Türk Hava Yolları'yla temasa geçilmesini istedi. Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, yerli havayolu işletmelerimiz bu ülkelere yolcu uçuşu düzenleyebiliyor. Ancak uçuşların dönüşü boş oluyordu. Şimdi öğrenci ve turistlerimiz bu uçaklarla geri dönebilir açıklaması yaptı.